Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. on üç yirmi Kasım haftası Kova burçlarını neler bekliyor? Sizler için niyetlendim ve içtim. Umarım sağlıklı, sıhhatli, keyifli, huzurlu, aşk ve sevgi dolu bir hafta sizleri bekliyordur. Gökyüzümüz tutulmalar, dolunaylarla alakalı biraz karışık. Bundan her burç nasibini alıyor. Siz de bu hafta aslında ilişkinizle biraz mücadele, dengeyi bulma konularını aktif bir şekilde yaşayabilirsiniz. Burada e, çevre ile ilişki arasında kalma ya da dışarıdan getirdiğiniz sorunların hane içerisinde çözümlenmeye çalışması gibi gibi durumlar söz konusu olabilir. Dışarıdan derken belki de kendi ailenizden ya da iş ortamınızdan bir sorunu hane içerisinde taşıyıp belki de gerginlik yaratacaksınız. Burada aslında dengeli olmaya, hızlı karar, fevri tavırlarda bulunmamaya dikkat ederseniz güzel bir hafta sizleri bekliyor. Tabii şimdi bir de falımız var. Falımızda neler var? Bu hafta sizleri neler bekliyor falımızda? Hemen açalım ve bakalım. Güzel bir hafta hissiyatım var. Falın içi nasıl çıkacak? Göreceğim şimdi sizlerle birlikte. <laughs> Oradaki kapalılık nedir? İş, para konularıyla alakalı arkadaşlar. Bir kapanıklık, bir tıkanıklık var. Ne dedik? Dengeli olacağız. Sesimizi fazla <laughs> çıkarmayacağız bu hafta. Şöyle, şimdi hemen iş konularıyla alakalı orayı anlatmak ve bitirmek istiyorum aslında. Kafalar karışık, dolu, sıkıntılı, nasıl çözerim, nasıl yaparım? Çözüm arayışı içerisindesiniz. Pazartesi, salı, çarşamba, önümü göremiyorum. Ne yapmam lazım? Bazı duyumlar alıyorum. Ne kadar doğru? Bilmediğiniz bazı gerçekler ortaya çıkabilir. Bir kere pazartesi, salı, çarşamba iş yerinde kapalı olan konuları duyacaksınız. Bazı haberler alacaksınız ve bu haberlerle birlikte kafanıza bazı taşlar oturacak bu hafta iş ve para konularında arkadaşlar. Sıkıntılı mı? Sıkıntılı, evet. Çünkü düşüncelisiniz. Düşünüyorsunuz, düşünüyorsunuz, çözüm arıyorsunuz ya da cevap arıyorsunuz. Bu arayışınız da sizi sıkacak tabii ki. Bu süreci bir şekilde atlatıyorsunuz ve Perşembe günü geldiğinde bazı gerçekleri öğrenmiş ya da farkına varmış olacaksınız. Burada karşınızda bir kişiyle bu konuları konuştuğunuz, biraz daha rahatladığınız, dedim ya denge, parasal konularda aslında dengeymiş o. Parasal konularda da elinizde olanı dengelemeye çalıştığınız bir perşembe de sizi bekliyor. İnat ettiğiniz bir konu varmış. Yani benim bunu yapmam lazım, benim bunu çözmem lazım. İşte bu hafta çözülecek bir konu değil. Bu hafta inat ettiğiniz konuları cebe koyup önümüzdeki hafta e, ile alakalı planlar yapabilirsiniz. Ama bu hafta biraz sıkışık, tıkanık. Önce e, çevrede neler olup bittiğini öğrenmeniz gerekiyor. Kulağınız kocaman çıkmış, bir duyum kesin alacaksınız ve bu almış olduğunuz duyum aslında iş ve parasal konularda şekillenmenizi sağlayacak. O yüzden Perşembeden sonraki yapmış olduğunuz konuşma ve görüşmeler diğer günlere göre çok daha rahat ve sakin görünüyor.
Bir dedim ya, inat ettiğiniz konular var. Neye inat ettiniz? Bu parayı alacağım, bunu isteyeceğim, bunu yapacağım. Bunlarla ilgili biraz durağanlık olacak. Biraz böyle bir dur bakalım. Hani hatta bir konuştuğunuz kişi sizin önünüzde durmuş. Sizin fikirlerinize saygı duyuyor ve yapmamanız gerekenleri size anlatmaya çalışıyor. Belki bunu biraz fevri davran- davranarak anlatıyor. Atlı, sizin üstünüze atlıyormuş gibi görünüyor çünkü. Biraz fevri olarak bunu yapabilir ama yapma, bırakma, gitme der gibi bir kişiyle e, konuşmalarınız sizi biraz durağanlaştıracak. Şimdi artık böyle bir şeylerin oturmasını isteyeceksiniz bu hafta ama çevre çok bulanık arkadaşlar. Böyle e, bir sisli puslu bir görsel var bu hafta iş hayatınızda. Belirsizlikler ortaya çıkıyor ama yeterli gelmeyecek. Bu yüzden oturduğunuz yerden kalkıp çevreyi görmeye çalışıyorsunuz. Hani standartın biraz dışına çıkmaya çalışacaksınız bu hafta iş ve para konularında. Farklı bir şeyler yapmaya çalışacaksınız. Burada elinizde yeni bir şey var. Yeni bir düşünce aslında bu. Bir farklılaşmayla birlikte bu hafta yaşamanız gereken konularda ötelenme durumu söz konusu olacak. Hani böyle sanki e, elinize aldığınız böyle sıvı bir şey var. O böyle elinizden sarkıyor. Bu ne demek? Elinizde olanın yeterli olmadığını düşünüp onu bir yere koymaya çalışacaksınız. Kafanızdan bir yere koymak gibi düşünün. Hayatınızda bir yerleri şekillenmediği için kenara aktarmak, kenara bırakmak gibi düşünebilirsiniz. Hafta sonu birçok kişiyle iş ve para konularını konuşuyor olarak görünüyorsunuz. Kafanızı daha çok karıştıracaklar ama onu da söyleyeyim. Yani bu hafta böyle hani düşünürsün, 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 tamam böyle yapacağım dersin. Ama sonra bir ayağa kalkarsın, etraf sisli. E, önünü göremiyorsun, önünü göremediğin için de düşüncelerin sende kalıyor. Yani adım atamıyorsun gibi düşünün. Bu hafta olanı kabul edeceksiniz ama o duyum neyse sizin hayatınızda bir değişikliğe sebebiyet verecek. Şimdi gelelim aile ve aşk ilişkilerine, ikili ilişkilerde. Yine burada ikili ilişkilerde şey var. Farklı yönlere bakıyorsunuz bu hafta. Yani herkes farklı konulara, farklı kişilere takılmış. Bir taraf bakıyorum bir grubun içerisinde e, öncülük eden bir kişinin arkasında yürümeye çalışıyor. Diğer taraf çevresindeki insanları kendine çok yaklaştırmıyor. Biraz sıkışıp kalmış bir haftada diyebiliriz aslında. İlişkiler konusunda sıkışıklık var bir kere. Kişilerin kendini görmediği, birbirlerinden biraz uzak durmaya çalıştığı, hatta e, kendi hayatlarını önce kontrol edip sonrasında ilişkilerine bakacakları bir süreç var. Cım cım birliktesiniz ama farklı düşünceler. Yani bu haftaki konuşmalar acaba şey mi olacak diyorum. E, aşk meşkten çok ben şunu yapmayı planlıyorum, şu, önümde şu sıkıntı ya da şu sorun var, bununla ilgili nasıl bir çabalama durumum olması gerekiyor gibi gibi konular mı konuşacaksınız acaba diye düşünüyorum. Burada farklı yönlerde verilen mücadelede ortak konuşma görselleri var.
Bir, cepte. İki, ilişkinizde karşınızdaki kişi sizi bırakıp gitmek istiyor. Bu ayrı bir görsel olarak anlatıyorum bunu. Ama siz sanki onu yakalamışsınız. Bazı şeyleri değiştirip dönüştürmesini bekliyorsunuz. Yani karşınızdaki kişi değişmez ama değişmesini bekliyorsunuz. O da zaten değişemediği için gitmek istiyor ama siz bırakmıyorsunuz. Bu süreçte kişinin e, çevresinden bir kişi sizinle konuşmak isteyebilir. Bu durumu anlatmak isteyebilir. Ama siz ona bir cephe almış ya da işte bir elinizle böyle bir ters işaret yapmış gibi duruyorsunuz. Bu hafta böyle bir ilişkiniz varsa şayet bayağı karışık geçiyor. Nasıl bayağı karışık? Kafanızda büyüttüğünüz, düşündüğünüz konular, bir bilinmezlik ama sıkı sıkıya sarılmış olduğunuz eş ya da sevgili adayını bırakmamak adına vermiş olduğunuz bir mücadele var. Karşınızdaki kişi hafta sonu yanınızda değil de karşınızda, sanki sizinle telefonla iletişime geçecek. Olanları anlatmaya çalışıyor. Dört kişi toplanmış bu konuyu konuşacaksınız. Burada siz elinizde olan güzel şeyleri kaybetmemek adına ee, beklenti içindesiniz ama bu beklentileriniz bu hafta karşılanmayabilir arkadaşlar. Yani ilişkiler konusuna gitmek isteyeni bırakın gitsin. Boşu boşuna mücadele edersiniz. Başka neler var? Çocuklar var mı? Valla sıkı sıkıya çocuklarınıza sarılmış, onlarla ilgili kaygılı görünüyorsunuz. Ama yol devam. Sağlık konularında bir şey var mı diye bakalım. Sağlık konularında aslında böyle baş ateş görselleri var. Ona da dikkat edebilirsiniz. Sonuçta geldim zaten çekmek zorunda kalıyoruz ama kötüleri uzaya gönderelim. Bizden uzak dursun diyelim. Çok karışık falınız arkadaşlar. Kimin eli kimin cebinde belli değil. Özellikle ilişkiler konusunda. Bir oradan gelmiş, bir oradan gelmiş. Devamlı bir konuşma hali var. Küskünler var bir kere. Küs olduğunuz kişiler var. Bunlarla ilgili de böyle bir el uzatacaksınız. Bir şeyleri bir, birisi araya giriyor sanki de böyle bir şeyleri çözmeye çalışıyorsunuz. Bu hafta yan yan kaçıyorsunuz aslında. Benim istediğim bu, işinize gelirse der gibi bir durum da söz konusu. Yani e, ben bunu istiyorum, elinizi sıkmışsınız, sımsıkı bırakmam, ben bunu çözeceğim der gibi çıkıyorsunuz. Burada tabii ki üstünüze üstünüze gelen insanlar var. Bu insanlarla da mücadele etmek durumunda kalacaksınız. Hatta hafta başı itibariyle yatar bir pozisyonda beklenti içinde olduğunuz, sıkıntılı da olsa gelsin bir an önce halledeyim dediğiniz bir hafta başı da sizi bekliyor. Burada biraz e, düşmekten, dik duramamaktan korkular da var. Bunları da salı çarşamba yaşayabilirsiniz. Ama esas konumuz şu. Falımıza genel anlamıyla baktığımız zaman şuradan bir kalem ya da fırça alayım.
Şimdi şu sorun ve sıkıntılar bir şekilde çözülecek, gidecek bir aydınlanmanız var. Yalnız burada baş aşağı durmanız, giden sıkıntıların arkasından korkularınız olduğunu gösteriyor. Yani bazı sorunları çözeceksiniz ama arkasından gelen kişi yüklerini taşıyabilir miyim, taşıyamaz mıyım diye düşündüğünüz görünüyor. Fakat pazartesi, salı, çarşamba, perşembe olarak değerlendirirsem perşembeden sonranız çok rahat ve güzel bir gelişmeyle hafta sonuna güzel gireceksiniz. Ama aile konularına baktığım zaman görüyorsunuz çok karışık. Burada insanlar karşılıklı devamlı bir alma verme, tartışma, konuşma, bir şeyleri çözme çabasındalar ve bu hafta başından hafta sonuna kadar devam ediyor. Bu düşüşünüzle alakalı da üstünüzde insan yükleri var. Sorumluluk aldığınız kişilerin yükleri ağır geliyor aslında burada size. Başınızı kaldıramıyorsunuz. Sanki kendinize değil de başkalarına çalışıyorsunuz ve bu kişiler sizi eziyormuş görselleri var. Bu da özellikle hafta ortasına kadar hissedeceğiniz ya da düşüneceğiniz bir durum olarak görünüyor. Bunun dışında başka bir şeyimiz var mı diye bakalım. Ben göremiyorum. Yani şu ortada bir yengeç görseli var. İşte yan yan kaçtığınız sıkıntılı konular, düşmekten korkuyorsunuz ya da karar verip ortada kalmaktan korkuyorsunuz. Ama biliyorsunuz kararsızlık en büyük tehlike. Bu sıkışıklığı aşmanız, yolunuza devam etmeniz lazım. Yolunuz aydınlık. Ama bu hafta biraz duran bir hafta. Bu haftaya aslında karar vermeden es geçerseniz sizin daha hayrınız olur diye düşünüyorum. Bayağı bir mücadele ve hafta sonu rahatlama var çünkü. Hafta içi kişilerle vereceğiniz mücadelelerde sorun var. Bir de bir kişiden alacağınız varsa o alacağınızla ilgili güzel bir haber alabilirsiniz hafta ortası itibariyle. Batık bir para çıkarılmaya çalışılıyor ama çıkarılmaz bu hafta. Onun da çok fazla beklentisi içinde olmayın. Sonraki haftalara, hatta bir salı günü alacaksınız ama sonraki haftalara kalacak sevgili dostlar. Evet, bu haftalıkta bu kadar. Güzel bir haftanız olsun. Keyfiniz, saatiniz de bol olsun. Attıramadık şu sıkıntıyı diye düşünüyorum da dönüp dönüp ona bakıyorum. Parasal konularda sıkıntılarmış arkadaşlar. Onlara da biraz mücadele var, beklenti var. Hatta bir telefon görüşmesiyle bu konuyu çözeceksiniz. Bu haftalık bu kadar. <laughs> Beni dinlediğiniz, izlediğiniz ve yorum yaptığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.